LoL'e başladım başlayalı. Attığımız en uzun fight'tı bu arada beyler. Resmen anime fight yaptık adamla. Bu video sadece bu fight için bile izlenir bence. Herkese selam millet, ben Yondaime gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Hatta mükemmelim. Beyler anladın bakalım yorumlarda. Cart mısınız? Cürt musunuz? Zort musunuz? Don lastiği misiniz? Beni sorarsanız ben donum. Do donun kendisiyim ben. Biraz boxer olduk bu aralar. Bizim adam yardım ister de. Zınk. Aha. Babanın yani oradan gelişi. Babanın oradan gelişi. Ekmek ağzımıza düştü ya beyler. Biz çok orman dönmeyelim. Çok can yetmeyecek bize beyler. Biz doğruca bota gidelim. Bota geliyorum. Beklen beni, Morgana var. Gerçi ömrümde Morgana'dan bir Q tutturduğunu görmedim de. Adamlar gelme dedi. Ortalık elli altı olacak dedi. Kayalarımızı alalım. Kayalardan sonra uğrarız adamlara. Geldim. Babayı gördünüz mü taktiği? Babayı taktiği gördünüz mü? Q gelecek, onu da keseceğim. Hiç sıkıntı yok. Yeterli altı patlatalım mı beyler? Hak ettik. Hak ettik. Beyler videoyu çok kısa bölüyorum. R P ihtiyaçlarınızı en güvenilir ve en uygun şekilde sponsorum olan hesap nokta com nokta tr'den alabilirsiniz. Açıklama kısmına ve yorumlara bir tane link bıraktım. O linkten çekilişlere katılabilirsiniz. R P işiniz yoksa bile linkten kayıt olduğunuz zaman bana destek oluyorsunuz. Hepinizin desteklerini bekliyorum beyler. Adamlar bizden ilk başta bir get get sakın gelme bu lane'e dediler. Bir şeye benzetemediler bizi.
Git lan ne var lan?
Sonra baktılar gördüler Lee Sin pompaları. Geldik geldik get. Dalaşma adamla oğlum ya. Aradan ya nokta atışı bak. Her şey çok ince beyler. Yakalayın her şeyi, ben söylemeyen ya. Minyona Q smite bilmem ne anladı botamacan yeter. Mükemmel bir oyun oluyor. Lütfen videoyu beğenin, daha çok kişiye önerilsin. Yani ortamı şenlendirmek sizin elinizde beyler. Bir base atalım. iki bin iki yüz gold'la Yondaime yazılı Challenger base'imizde bundan isteyenler yorumlarda belirtebilir. Instagram'dan yondaimeleesin olarak ulaşabilir. Bundan sonracığıma bunu alamaz. Discord'dan ulaşabilir. Yaptırmak isteyen bak. Herkese yapma, yaptırmak isteyen ücret mukabilinde. Çorba parasına siz de Challenger olabilirsiniz. Kendinize özel base'iniz olabilir. Az yavaş intleyin be. Az yavaş intleyin kanka da. Belki kazanırız yani yavaş intlerseniz. Dojlayacağı yere amına kodum ya. Nasıl dojlayacağı yere atamadım. Flash atalım. Öldük herhalde beyler.
Ya amına kodum ya. Çıldıracağım. Bir muhabbete dalıvdık, bir şeyler oldu. Ya orada dojlayacağı belli de adam duvardan o, oradan atlayacağını da düşünemedim duvardan. Blue'suna çöküp bota gank atmamız farz oldu beyler. Geliyorum geliyorum, sıkıntı yok. Sıkıntı ne aga? Geldim. Hadi Jinx'in ultisini ölsün. Saldım bak, bir basic atma hakkım vardı, atmadım. Sıkıntı yok. Öldür bunu da ya. Amına kodum seni. Hadi Jinx, süpersin bebeğim, işte bu, işte bu, let's go. Baba size yar eder mi lan oraları? Bana yedirmemişler buraları, size mi yedirecekler? Hayır, şunu bağıralım. Ölmedim. Bura gel. Amına kodum. iki kilometre range'li pezevenk sen. Seni David Beckham tıraşı kışlı lanet olası.
Kısa kollu Paul tıraşı kışlı lanet olası.
Dostum göster ona.
Şunu almamız lazım beyler. Şunu alırsak bir tık daha belimiz doğrulacak ama onu alırsak da totemimiz olmayacak. Ne edeceğiz bilmem. Neyse aldım galiba. Totemsiz base'den çıkmak donsuz sokağa çıkmakla aynıdır bu arada beyler. Onu ben size tecrübelerime dayanarak aktarayım. Öldüm mü kanamaya? Belki kanamaya ölür. Adam alet kanaması oldu, öldü. Blue'yu aldım. Şuradan şu yaratıklığı ilk ben aldım mıydı? Yok, bu ilk mi daha? Anladım. Halüsinasyon görmeye başlamışsın. İkinci yaratıklı falan sanıyorum bunu. Bunda influenza mı mıstavanza mı bir şey olmuşuz. Onun şeyi diye yorumladım beyler. Geldim geldim, yakala. Yakala, öldürelim amına koyalım bunu. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Süper. Ha, adam flash attı. Flash ulti her şey attı. Tamam, bunu indirdim. Ne yapıyor lan o? Ne yaptı o adam? Allah Allah. Ben E atar falan diye şey yaptım da bu arada. Totem W'ndan gittim. Güzel. Sen de yanaşma, götünü uçuttur vuruyorsun. Midden koşalak bir göt geçer. Kimin o göt diye sorarlar. Bu da seninki olur bak, canım sıkma benim. Şş, yanaşman, geberdirin geberdir. Çok seri bir base atalım beyler. bin altı yüz gold'um var. Yine ikinci item karabalta falan çıkabilirim. Zaç ölmez birazdan çünkü. Gidiyorum oraya. Sen ne var mı? Yok gibi. Flash'ım var, ultim de var. Combo mombo bir şeyler akıtabilirim burada. Şöyle bir seksi. Ölmedi. Ah, olmadı. Öldük.
Flash attı bir de ya. Abi nasıl öldüremedik o adamı ya. Kaçtı gitti adam şaka gibi. Adam koşalak kaçtı gitti elimizden ya. Para yetipseydi zırh botu alsaydım ölmeyecektik bu arada. Zaç gibi çarın ben çarkı nasıl çağım ya. Adam item yok bir şey yok. on tane item var. Herif kesiyor ölmeyeri. Tankların saçmalığı aynı itemi Lee Sin'e çıksam yedi üç olduğum halimle bile hiçbir işe yaramaz. Bir de artık gank yemesem ya kanka. Şurada durmasam mesela. Sıfır deş skilliyle şurada durmasam yani Talon gank alma bir şey etme. Kulenin altında bekler adam bir de bizi kesiyor gelip gelip. Global bari salmayalım beyler bu lava. Ana. Enayi eri falan var ha burada. Sım alsak biz bunlara. Ne duruyor bunlar? Baba baba affetmez. Kulenin altından azıcık çıkıvıran dur. Amına koyduğum dur bir. Göt lalesi. Lavuk tam sümük vine. Sümüğün fucking vücut bulmuş hali. Syndra sağ olsun. Zaç kastı. Karabaltayı çıkıp Zaç'la savaşmam lazım benim. Yone siktir git amına koyduğum. Topta götünden kanış etmişler. Hala gelip şurada şeye salça olacağım diye uğraşıyorsun. Manyak mıdır nedir ya? Ee beyler hayat nasıl gidiyor ya? Anladın bakalım. Çaldıra yazdık şeyi. <laughs> Geliyorum ora. Saç da bizim herife tam salça olur ha. Hefi bastı bizim adam. Ölmez bu amına koyduğum ya. Ya amına koyduğum bu ne biçim çar ya kanka? Şaka gibi ya. Aptal çar. Bütün tanklar dünyanın en aptal çarı şu Leagueoflegends kadar. Tankı saçma yapan başka bir tane daha oyun yok. Tank dediğin damage atmaz. Ölmez tamam da damage atmaz. Adam herkesi kesiyor. Hem bir de ölmer ya. Karabalta bitmiş. Sen ne yapıyorsun? Ben de red yok sanıyorsun. <laughs> Ben de red yok sanıyorum. Çıldıracağım. Öyle yazmış red alacağım diyor orada lavuk. Çok seri bir base atalım beyler. iki bin altı yüz gold'umuz var. Şuradan can çalmada çıkarsam baya baya iş yaparım ben. Adam ne kadar tanklasa da can çalarak fight'ta uzun süre kalabilirim bu şekilde. bir vs birlerde yani. Zaten topluca vurduklarında pataküte lise dövüşüne dönüyor. Atletler havada uçuşuyor. Gunduralar havada uçuşuyor. Hiç canman çalınmıyor o zaman. Hepsi oradaysa ben alamet açacağım buraya. Eğleşsinler bakalım oralarda. altı tane cırap var zaten. Al bunları. Bir tane daha vurduracağım ben. Hiç sıkıntı yok.
Bunu da alalım. Allah ölsem de sikimde değil. Alacağım onu. Kule demeyeceğim Ervan. Cenab-ı Allah'ım. Cenab-ı Allah'ım.
Bak geliyorlar bana.
Minyon olmadığını anlıyorum da. Benim kule, ben yüzlerce yenilgim vardır ya. Hiç minyon yok, oh, yenilmeyeceğiz deriz. Adamlar şuradan tanklayarak gelir keser bitirir oyunu. Her kuleyi kapatıyorlar anasını sattığım şey olduğunda. Rakip olduğunda. Güzel. Baron olsa da baron patlatsak olurdu bir. Talon iti. Talon itini öyle bir bir de bir denk getirsem de öyle bir bacaklarını ayırırsam. Bacaklarını bir ayırırsam. Yanlış anlaşılabilir, direkt başka bir iş için ısım. Oyda yondaime bozdu aga. Lan nereye çektiniz lavuğu? Lavuğu lure yapmışlar beyler. <laughs> Şuradan Taner'e götürmüşler. Smite atmayalım buna. Sikro hatta lure olurdu. Lure Uni'yi çekme taktiğidir. Mesela Unique burada çıkar. Topa götürürler Uni'yi anasını sattım. Sen burada ararsın bulamazsın. Ben onu çalarım, hadi geçtim sonunu. Çaldım mı? Çalamadım bir de amına koyayım şaka gibi. Hadi bir basic. Flash attığım yerde bir şey oldu da toteme gitmedi benim çar. Neden öyle oldu? Bilmem, hani çalamam önemli de flash totem W ile çıktıydım bir de. Flash attı orada cırt diye kaldı çar. Zaş'la bir versus bir denesem keserim de muhtemelen. İşte bir versus bir olsa keseceğim adamı da kanka. Bu, bu talon yani değişik bir çar. Flash atıp atıyor hiç durmadan ben. Hadi oğlum bunu bir kes. Da öldürün şunu. Öldü mü kanamaya? Belki ölür. Öldü. İşte bu. Bizim adamlar baron alıyor, ifşa oldular. Geldim geldim. Helal lan Darali. Helal lan yedirdiğim karpuz kabuklarına bebeğim benim. Geldim, endekini ben alacağım. Bebeğim gibi ya. Şura bir gel. Talon şura bir gel. Götünü bir cart diye bir ses getirttiren götünden. Öyle tek atma kombosu. Hiç cevap veremezsin diye tek atma kombosunu yerleştirdim beyler.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയട് പനയട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം.
Adamın ultisi de geldi. Q'yu kaçırdım, ölmüş olabiliriz. Let's go! <laughs> Sonsuz fight, yemin ederim sonsuz fight. Bu arada can çalmayı almasam beyler bu fighting P S'i bile olmayacaktı. Jinx ultisi olmasa yallah, valla oturttuydu adam bize. Beni kararma olsa bu arada beyler bir tık daha iyi olacağım sanki ha Sterak'tan. Kararmanın kalkanı da gelip otacak böyle uzun fight'ta. Kararma sayesinde bir tık daha hayatta duracağımmışım gibi. Nasıl denk getiremedim bunu ya Hasan? LoL'e başladım başlayalı. Attığımız en uzun fight'tı bu arada beyler. bir versus bir. Resmen anime fight yaptık adamla. Bu video sadece bu fight için bile izlenir bence. Geldi yine bizim lavuk. Ben de bozuyor hem de. Hem de bozuyor amına koyduğum ya. Bunlar pire herhalde, adam hiç gitmiyor oğlum. Yetişse Talon direkt kayboldu benim elemanlar gelince. Ya çıldıracağım ya gerçekten. Ormanımızda gider yiyoruz lavuklardan. Aha. Güzel. Asist geldi en azından. Hadi Jinx. Oğlum Caitlyn Jinx'i sikiyor. Bu ne? Oğlum bu ne la? Aldığı itemlere bak bizim adamın. Hadi Darali be. Hadi Darali be. Tek güvencimiz Darali bu oyun. Helal lan, bir ulti attı orada, götü ayrıldı adamın. Süpersin Darali. Syndra bir ondu. O sırasıca fitledi. Yine de bir bok yemeye çalışıyor. Yone'yi bir kesmemiz yok mu? on altı level, ben on yediyim. Amına kodum, amına kodum seni. İki item adam iki. Bir level gerimde. İki item adam. Full itemimi öldüremeyen adam mı? Şaka gibi. Zorla kestim özü. Gara zorla. Gara zor gaming resmen. Hayır. Tam döndüydüm ya. Garazor Ertuğrul oldu kısım ya. Ne dediniz o işe? Siz bana bir anladın Hakan.
Oy baba baba gitti ve baronu çaldı. Boss'un kim olduğunu gösterdi lava. Daha ne yapan yani bu bozuk yoneyi yenmek için ben beyler. Bozuk tankları, bozuk yoneleri yenmek için ben daha ne yapan? Oha bizim adama bir şey indi oradan da öldü.
Geleceğini ölümün tanımlıyordu.
Biz de öldük. Q'ya gidersem öldüreceğin adamı da C C'den asla çıkma açar. Bizim Jinx fena az vuruyor ya. Caitlyn bizde olsa otuz kere bitti oyun. Herkes öldü mü la? <coughs> Bu adamlar niye flash atıp atıyor ya bana? Caitlyn, Maitlyn yanaştırma ya, çok range'ler. Bizim adam da hiç damage kasmamış. Şöyle bir vurdu ulti. <coughs> Hı hı. Hep sizin elemanlar mı gelecek la amına koyduklarım? Hep sizin elemanlar mı gelecek? Adamın attığı hasara bak abi la. İşte böyle bir A D C olacak. Öyle patır patır vuracak. Yok ki. Bu oyunun sonuna geldik gibi duruyor beyler. Jinx'imizin ultisi otuz vuruyor. Ya ne bilen Jinx'e ben... Of demeyece bak kanka. A D C dediğin böyle patır patır vuracak. Boncuklu tabanca sıkıyor. Bizimki su tabancası sıkıyor ya. Mid fark olmam oyunda bana yani. Bizim adam yirmi beş dakika hiçbir işe yaramadı. Şöyle bir gider ayak kombosu yapıştıran beyler onlara. Yapacak bir şey yok yani beyler. Yapacak hiçbir şey yok. Ben keyif aldım gene bir dakikaya kadar, belli bir dakikaya kadar oyunda. Siz de keyif aldıysanız, yenilmek yenilmek hiç önemli değil, seninleyim İskoçyalı diyorsanız beğenmeyi unutmayın.